Evet, merhabalar. Kasım ayı sonuna geldik. Kasım ayı sonunda Seat Showroom'undaki kampanyalı fiyatlara bakacağız. Tüm modellerde enteresan kampanyalar var. Sınıfına göre değerlendirebilir. Tabi Ibiza ve Arona'nın makyajlandığını altını çizmem lazım. Burada makyaj öncesi versiyonlar var. Ibiza'da 1 milyon 485 bin lira, 200 bin liraya sıfır faiz varken Arona'da 1 milyon 632 bin liraya 200 bin lira sıfır faiz var. Yani burada 200 bin lira daha altına bir ödeme yapacaksınız ve sıfır faizle beraber avantajlı hale gelen iki model. 1 milyon 285 bin lira artı 200 bin lira sıfır faizle Ibiza, 1 milyon 432 bin lira artı 200 bin lira sıfır faizle de alabileceğiniz ürün Arona. İkisi de B segmenti ürünler. Biri B segmenti hatchback, biri B segmenti SUV. Polo ve T-Cross Taigo'nun karşılığı olarak düşünülebilecek iki tane ürün. Fiyat anlamında daha avantajlılar. Özellikle Ibiza Polo'ya göre daha uygun fiyatlanmış durumda. Kasım 2025 itibariyle sizin de bu iki modelle aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. Bayide ilk iki model bunlardı. B segmenti hatchback ve SUV'ların fiyatına bakmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.